Şimdi kardeşler evvela cübbemiz varsa cübbemizi çıkartıyoruz. Uygun bir yere Allah'ın izniyle asıyoruz. Tuvalete girmeden önce tuvalete girmeden önce başımızda sarık varsa sarık çıkıyor. Tuvalete sarıkla girilmez, takkesiz de girilmez. Tuvalete dahi takkesiz girilmez kardeşim. Evvela paçalarımızı katlıyoruz. Paçaları katladıktan sonra sol ayağımızı çıkartıyoruz. Ondan sonra sağ ayağımızı, paçamızı katlıyoruz. Sağ ayağımızın da çorabımızı çıkartıyoruz. Ondan sonra tuvalete girerken kollar sıyrılmaz. Tuvalete girerken kollar sıyrılmaz. Tuvalete girerken sol ayakla giriyoruz. Sol ayak. Girerken Allahümme inni e'uzu bike minel hubsi vel habais. Ya Rabbi dişi ve erkek cinlerin şerrinden sana sığınırım diye tuvalete giriyoruz. Sol ayağımızla giriyoruz. Ayakta kesinlikle bevletmiyoruz. Ayakta kesinlikle tuvaletimizi yapmıyoruz. Çöküyoruz. Bakın çöküyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın tuvaletin adabı budur. Çöküyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam küçük tuvaletini yaparken sol böbreğini sıkar, sağ kulağını kapatır. Bu sünnettir bu. Küçük tuvalette. Büyük tuvalette ise şakaklarına bastırırdı. Büyük tuvalette ıkınma, zorlanma olduğu zaman buradaki şakaktaki damarların yani patlama riski, yani bazı insanlar o kadar çok kendini zorluyor ki buradaki damarların sıkıntı olmasın diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şakaklarına bastırarak yaparmış büyük tuvaletini.